Merhabalar. Tekrar konu implant görüntülemesi. Ben implant görüntülemesini biraz severim. Gitgide de bildiğiniz gibi hele İstanbul uzayında da sayı da yüksek olduğu için önemli bir konu geliyor bana. Ee, bildiğiniz gibi silikon dimetil silisyum oksit. Ee, monomer bu dimetil silisyum oksit. Bunu çeşitli chainlerini uzattıkça bunun kıvamı artıyor. Normal silikon su kadar akışkan bir malzeme. Döktüğünüz gibi su gibi dökülüyor. Hatta silikonlu boyaların içindeki silikon bu, bu şekilde bir silikon. Bunun sekiz on tanesinden, on on beş tanesinden bir zincir oluştuğunuz zaman jelatinöz bir materyal oluyor. Bunu yüzlerini, binlerini birbirine bağladığınız zaman da lastik kıvamındaki elastik yapıda silikonu elde ediyorsunuz. Ve e, şöyle bir tarihçeden başlamak istiyorum. Yıl bin dokuz yüz altmış ikide ilk silikon implantla augmentasyon yapılmış. Yıl bin dokuz yüz yetmiş yedide de ilk defa bu silikon beni kanser yaptı şeklinde dava açılmış. Ve bin dokuz yüz doksan ikide bu davaların büyümesi nedeniyle, çok sayıda olması nedeniyle F D A içi silikon, e, jel, dışı silikon elastomer olan, kıvamlı silikon olan implantın takılmasını yasaklıyor. Ve yıl bin dokuz yüz doksan beşe gelince bir Dow Corning firması, e, medikolegal tıbbın en büyük tazminatını ödüyor. Tam iki nokta üç milyar doları yedi bin kadına dağıtıyor. yedi bin kadına ve Dow Corning'in kuruluş hikayesini istiyorsanız al. Dow Corning, Dow Chemical'la Corning Glassware'in ortaklığı. Ee, birisi kimya şirketi, birisi cam şirketi, silikonun temel maddeleri bunların içinde ve bunlar silikonu üretiyorlar ve silikondan tıbbi malzemeyi yapıp satıyorlar. Ve i-, iflas noktasına geliyor iki firma, iki, şu iki dünya devi. Ee, ve silikon implantın iznini kaldıran F D A iki binde içi serum fizyolojik olan, yani içi silikon jel olmayan implantı kozmetik amaçla kullanmaya izin veriyor. Ve iki bin altı yılına gelince bir tane çok güzel İsveç çalışması var. İsveç çalışması gösteriyor ki implantlı kadınlarda meme kanseri daha az iddia edilen. Dünyanın en büyük yanlış, e, tıbbi kararıdır aslında. Ve Dow Corning bu parayı geri alma hakkını elde ediyor ama hiçbir kadından parayı geri istemiyor. Ve, e, iki bin altıda F D A yeniden içi silikon jel olan implantın takılmasına izin veriyor ve bundan sonra dünyada, e, silikon implant devri çok patlamış bir şekilde gidiyor. Avrupa ise bu süreçte hiç silikon implantı yasaklamıyor, içi jel olanları da. Ve iki bin on birde Yeni Zelanda'da ilk defa, e, A L C L, anaplastik large cell lenfoma vakası çıkıyor. Bunun üstüne yine bir rüzgar esiyor, yakıla-, yasaklanacak, yasaklanmayacak mı? F D A, e, A L C L nedeniyle silikon implantı, e, yasaklamadı, çeşitli tavsiyelerde bulundu.
Ee, bir meme kanseri insidansı implantlı kadınlarda daha azdır. Bilinmesi gereken en önemli şey şu, o. İki, meme kanseri evresi implantsız popülasyonla aynı zamanda tespit edilir. Taramalarda ve klinik muayenelerde kanser yakalamasını geciktirmez implant. Ve meme kanseri sürvisi implantlı kadınlarla implantsız popülasyon arasında kanser olduktan sonra fark etmez. Böylece implant e, kanser açısından e, beraat ediyor. E, ve e, yıl bin dokuz yüz altmış ikide im-, ilk implantın yapıldığı kadın, e, Teksas'ta yapılıyor bu implant. Jean Lindsley implantlarıyla vefat etmiş. E, ömrünün sonuna kadar hiçbir problemsiz o implantı kullanmış. Neden implantlı kadınlarda meme kanseri daha az? İmplant mı koruyor bu kadınları kanser olmaktan? İmplant korumuyor aslında. Çünkü böyle implant ihtiyacı olan kadınlar genellikle erken doğum yapmışlardır veya çok doğum yapmışlardır. Uzun süre emzirmişlerdir ve düşük body mass indeksleri vardır. Ve, e, implantı ihtiyacı olan, kozmetik kaygıları olan hanımlar genelli, genellikle genel sağlık prensiplerini daha takip eden kadınlar. Aslında koruyan, e, bizim bildiğimiz, e, kanseri azaltan doğum yapmak, çok doğum yapmak, emzirmek, zayıf olmak ve yaşam tarzı, yediğine içtiğine dikkat etmek aslında koruyor. Koruyan implant değil. Orada bir ortak payda var, o koruyor. Ben size konuda ilk önce implantın içeriğini nasıl anlıyoruz? M R'da, ultrasonda, mamografide. Çünkü jel olabilir içi, sıvı olabilir, yağ olan da var. Ee, veya yüzeyi bir de biliyorsunuz pürtüklü ve düz yüzeyli implantlar var. Biz bu implantları bazen ayırmamız gerekiyor. Çünkü her implantolojiden, implanttan sonra nüfus kağıdı hanımefendilere veriliyor ama saklanmıyor. E, pürtüklü müydü bu implant? Yani A L C kuşkunuz varsa bu pürtüklü mü? Bakıp anlamanız gerekiyor bu implantı. E, kimse bilmiyor. O yüzden sizin tanımanız gerekiyor. İlk önce şöyle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz biz, e, ultrasonda ses dalgası kullanıyoruz. Ses dalgasının havada hızı üç yüz metre, üç yüz otuz metre bölü saniye. Silikonda hızı dokuz yüz doksan yedi bin metre bölü saniye. Dokuda ise bin beş yüz, bin otuz beş ile kırk metre bölü saniye. Ve biliyorsunuz biz sonografide derinlik ölçüsünü sesin bu hızını doğru olduğunu varsayarak yapıyoruz. Yumuşak dokuya baktığımız için alet bin beş yüz kırk metre bölü saniye hızla gidip geldiğini varsayıyor hızın. Yani gönderdik, yankıdan geri geldi.
Bu yankı sıfır virgül beş milisaniyede geldiyse yetmiş yedi milimetre yol gitti bu ses. E, gidişi gelişi bunu yarıya bölersek otuz yedi, otuz sekiz buçuk milimetreye oraya bir beyaz parlaklığı koyuyor ultrason ekranına koyarken. O sıfır virgül beş milimetre saniye eşittir otuz sekiz buçuk milimetredir diyor ve oraya yansıyan ekoyu koyuyor. Bu şekilde hesaplıyoruz. Derinliği bu şekilde ölçüyoruz. Ben aldım silikonu bir su kabına koydum. Şu silikon şu taraf, şu da su kabının dibi. Gördüğünüz gibi silikonun buradan kabın dibine ölçtüğümde otuz yedi milimetre, silikonun e, altındaki bu e, kabın derinliğinin ise gördüğünüz gibi elli dört milimetre ölçüyorum. Niye? Çünkü silikonda ses yak-, dokuz yüz doksan metre bölü saniye hızla gidiyor. Ve daha arkadan yansıyormuş gibi hesap yapıyor ultrason cihazınız size. Bunu ürettiği artefaktları da günlük hayatımızda memeye bakarken görüyoruz aslında. Aslında e, zemin buydu fakat e, silikon derinliğini ölçerseniz sanki silikonunuz otuz yedi milimetrelikmiş gibi ölçüyorsunuz. Evet, başka bir şey, silikon seksen bir milimetre ultrasona koymuşum, ölçmüşüm ama bakın silikonun üstünde elli dört milimetre derinliği olan bir silikon. Bu silikon elli dört milimetre kalınlığı var fakat ultrasona koyup ölçerseniz elinize seksen. Bir gerçekte silikon kalınlığını bilmek istiyorsanız ölçtüğünüz rakamı kabaca bir buçuğa bölün. O silikonun gerçek kalınlığıdır. İlk önce aklınızda o kalsın. Ve siz memeye gelelim, dönelim. Gördüğünüz gibi pektoral kas, silikon birden şurada böyle bir stepping, bir adım gibi atlar. Aslında e, normalde pektoral kas şöyle gidiyor. Şurası silik, bizim e, ultrasonun yarattığı artefakt aslında. Şu pektoral kas burada değil, şurada gidiyor. Ve biz bunu bu şekilde görüyoruz. Aynı şekilde bir tane daha kas burada giderken biz kası sanki burada gidiyormuş gibi görüyoruz. Bir saniye. Ve bir de silikonun yüzeyinin de ne olduğunu yazmışım burada. Onu da tanımak mümkün. Onu da geleceğiz. Ve e, eğer sizin e, bazen size soruyorlar bu kas önü mü kas arkası mı diye. Bu silikon pektorali çok belirgin arkaya ittiyse sanki siz bunu şu pektoralin devamında retropektoral sanabilirsiniz. Prepektoral bir implantı siz retropektoral yerleşmiş gibi görebilirsiniz. Bu artefaktın farkında olursanız bundan kurtulursunuz.
Aslında pektoraliniz burada gidiyor. Ve aynı hastanın prepektoral implantlı bir hastanın mamografisi. Ve şurada kotu görüyorsunuz. Aslında bu düz. Fakat implanttan dolayı sanki kotta kırık var gibi görürsünüz. Kotu bam diye bir stepping'e sebep olur. Ve arkada şöyle büyük bir silikon kalınlığı arttıkça slope görürsünüz. Ee, aynı hastanın şeyi retropektoral implant, aslında hiçbir şey yok. Başka bir vaka, ne dersiniz bu implanta, bir fikriniz var mı? Bakın arkada stepping hiç yok doğru düzgün. Serum fizyolojik bir implantlarda arkada bir stepping görmezsiniz. Çünkü içinde sesin hızı aynı. Mamografide e, serum fizyolojikli bir implantı nasıl tanırsınız? Ben bunun direkt filme bakıp bu serum fizyolojikli bir implant diyorum. Nasıl anlaşılıyor? Çünkü valvi var. Çünkü serum fizyolojikli implantların bir üstünlüğü var. Artık az kullanılıyor, pek kullanılmıyor. E, ameliyathanede istediği kadar şişirip bırakıyor cerrah. Belli bir range'i var. iki yüz ile üç yüz arası, üç yüz ile dört yüz arası alıyorsunuz. E, o kozmetik sonucu elde edene kadar indiriyor, şişiriyor. Ama siz mamografiden bu ha, silikon implantın içinin serum olduğunu şu valvi görerek tanıyabilirsiniz. Aynı şekilde bu M R'a da yansıyor. Ve gördüğünüz gibi silikon only sekansı, yani silikonu bembeyaz göstermesi gereken sekansta silikon simsiyah gözüküyor. Çünkü içinde serum fizyolojik var. Silikon sinyalini görmüyorsunuz. Bakın bütün T ikiler pırıl pırıl. İçi serum olduğu için bütün T ikiler bembeyazken silikon only sekansında silikonun içinin silik-, e, şey olduğunu görüyorsunuz. Bunun günlük hayatta daha çok aslında expander'larda görüyoruz. Çünkü expander serumla şişiriliyor. Ve o sayede siz bakın arkadaki bütün fasiyal planlar dümdüz gidiyor. Hiçbir stepping yok. Niye? İçinde serum var. Gelelim yüzeyin parlak mı mat mı olduğuna. Ee, A L C L biliyorsunuz e, makro textured implantlarda ilk defa tanımlandı. Ee, ve sonra piyasadan toplatıldı. Artık üretimi durduruldu. E, Allergan firmasınınki durduruldu. Diğer firmalarınki de devam ediyor. Onlar ama makro textured değil. Normal mi-, mikro textured ve nano textured olanları piyasada hala üretiliyor, satılıyor. Bu textured implantlar çok popülerdi. Popülerliğinin sebebi kontraktür azalıyordu. Yani vücudun ona yaptığı fibröz doku az olduğu için en makbul implantlar e, textured'lar ve makro textured'lardı. Şimdi bir A L C L çıkınca en pahalı, en popüler implant en tükaka oldu. E, Ve bu düz yüzeyli implantların bir problemi daha var. Cebe yerleştiriyorsunuz, orada dönebiliyor, kayabiliyor, formu bozulabiliyor. O yüzden de textured implantlar tercih ediliyordu. Şimdi bu textured bir implantın suyun içindeki görünümü, bu düz yüzeyli bir implantın görünümü. Bakın, dikkatli bakarsanız o e, textured yapıyı, düz yapıyı birbirinden ayırabiliyorsunuz. E, mamografide bunu ayırmak mümkün değil. Ben bunları mamografisini çektim. Hiçbir şey fark etmiyor. M R'ını çektim. Textured'la non-textured birbirinden ayrılamıyor. Ve en iyi ayrımı, şöyle probunuzu frekansını iyice yükseltirseniz o textured'ın yaptığı ufak ufak gölgeleri implant yüzeyinde görebiliyorsunuz. Ve düz yüzeyli implantlarda ise arkada belirgin bir reverberasyon artefaktı oluyor. Pürtüklü yüzeyli implantlarda hiçbir reverberasyon artefaktı olmuyor. Bu düz yüzeyli implant, bu pürtüklü yüzeyli implant. Biz bu tecrübemizde oturup yazdık sonra. Bir plastik cerrahi dergisinde basıldı. Bakın düz, pürtüklü yüzeyli implant ve e, düz yüzeyli implant. Düz yüzeyli implantın bu görüntüsünün de bir sakıncası var. Di, aşina değilseniz sanki e, silikon patladı, dışarıda ekojenik bir madde var zannedebilirsiniz. Onda da tuzağa düşmemek gerekiyor. Gelelim kısaca e, ilk bildirim iki bin on birde oldu A L C L vakası. Dünyada sayı bin üç yüzü geçti. Benim bildiğim Türkiye'de en az yedi vaka var. Ölüm az olan bir e, lenfoma bu. E, tahmini bin ile on binde bir arasında bir e, görülmesi var. Pürtüklü yüzeyli implantlarda daha fazla, düz yüzeyli implantlarda da bildirilmiş durumda. Mesela Fransa ile Belçika tüm pürtüklü implantların ülkede satılmasını ve implantını yasakladı. Türkiye'de yasak değil, Avrupa'nın diğer ülkelerinde ve Amerika'da yasak değil. Ama yine de insanlar böyle düz yüzeyli implantlara doğru medikolegal bir kaçış yaşadılar. A L C'nin radyolojisinde spesifik bir bulgu yok. En önemli şey yeni gelişen masif efüzyon. Ee, ve bileceksiniz ki tabii ki her efüzyon A L C L değil. Eskiden efüzyonlara nasıl yaklaşıyorsak aynı şekilde yaklaşacağız. Şüphemiz varsa aspire edip tahlile göndereceğiz. Efüzyon ile birlikte lap olabilir, kitle olabilir. Özellikle fibröz kapsülün iç yüzünde lüme, o efüzyona protide kitle ciddi bir A L C L şüphesi getiriyor. İlk en önemli e, tanı şartı akla getireceksiniz. Bu hastada A L C L olabilir diyeceksiniz. E, Ve e, periimplant mümkün olduğunca çok aspire edeceksiniz. beş on C C değil, minimum böyle elli mililitre aspire edin deniyor. O aspirasyonun hepsini sitolojiye göndereceksiniz. Onun kendine has C D otuzdu galiba, boyası var. O boyayla D A N diye teşhis konuluyor. Yani teşhis de kolay konuyor. Yani bu bir reaksiyondur, infeksiyondur denmiyor. Çok kolay bir şekilde bu A L C'lidir diyorlar. Ayrıca tanıda rüptür, infeksiyon, kanama, travma, diğer efüzyonlar var tabii ki. Bu benim slaytım değil, bir literatürden slide. Bakın efüzyonun iç yüzünde lümine protrüde bir şey gördüğünüz zaman hem efüzyonu alın hem de bundan kat biyopsi yapın deniyor A L C tanısı için. Ee, A L C'de M R işte yine efüzyonun içinde kontrast tutan bir odak. As, bu nodüler kitlesel lezyon nadir gözüküyor. Genellikle masif efüzyon ve fibröz kapsülde reaksiyonel kontrast tutulumu oluyor. Ee, implantlı hastalarda tarama mamografisi çekiyor muyuz? Evet, çekiyoruz. Standartlarımızı aynen uyguluyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Tabii ki klinik bir radyologsanız mutlaka bu hastalara sonografi de gerekli. Çünkü sonografinin üstünlüğü bir de implant rüptürünü mamografiden çok daha erken ve azken tanıyabiliyor. M R'ı da ayrıca bahsedeceğim. Ee, implant lezyonu ventrale itiyor. Ee, ve dolayısıyla lezyonları genellikle kolay yak-, e, yakalamaya sebep oluyor. Bir, implantlar e, biyopsiye engel değildir. Yapılacak herhangi bir kanser veya diğer iyi huylu tümör cerrahilere engel değildir. Kemoterapiye engel değildir. Radyoterapiye engel değildir. Her şey normal e, implant hastada yapıldığı gibi yapılabilir. Bakın bu implantından üç ay sonra hasta implantını taktırmış. Öncesinde hiçbir tetki yok. İmplant kanseri öne itmiş geliyor. Ben diyorum ki ne kadar şanslısınız. Bu sayede kanseriniz erken yakalandı. Halbuki başta yakalansa hayat herkes için daha kolay olacaktı. Ama şu altı milimetrelik tümörü ben biyopsini yaptım. Ee, invazif karsinom ve e, normal standart tedavisini aldı. Başka bir şey, implant yine tümöre yakın, invazif e, lobüler karsinomdu. Standart M K C'sini, kemoterapisini, radyoterapisini aldı. Rutin kontrollerini de silikonu hiç çıkarılmadan kozmetik sonucu da gayet iyi bir şekilde devam ediyor. Onun M R görüntüsü. Bu da başka bir hasta. Şuradaki mikrokalsifikasyonları için bana geldi. Bu geçen hafta bir on gün, on beş gün öncenin hastası. Ondan sonra ben buna dedim biyopsi yapacağız. Çaresi yok yani, şurada da mikrokalsifikasyonlarınız var. Bunu ultrasonda da bulamadım. Vakum biyopsi. Ya implantın patlarsa dedi. Zaten patlak implantlarınız dedim.
Zaten patlak dedim. Niye korkuyoruz ki dedim. Yani patlak olmasa da yapacağım da. Zaten kimse, bu, bana, ben üçüncü veya dördüncü radyoloğuyum bu hastanın. Kimse implantlarının patlak olduğunu hastaya söylememiş. Bir implantla hastaya bakıyorsanız implantın patlak olup olmadığını, olup olmadığını her iki şartı da mutlaka yazmak durumundasınız. Çünkü F D A patlak implant hemen değiştirilsin diyor. Zararının ne olduğu bilinmiyor. Belki zararı hiç yok ama şu andaki tavsiye o, e, intra veya ekstra kapsüler bir rüptür varsa o implant değiştirilir. Hiç problem yok. E, bildiğiniz gibi implantın etrafında implant konduktan sonra vücut bir fibröz kapsül yapıyor. Bu az veya çok olabiliyor. Bu patladığı zaman e, jelatinöz silikon dışarı taşıyor ve bu jelatinöz silikon fibröz kapsül patlamadıysa o fibröz kapsülün içinde kalıyor. Buna intrakapsüler rüptür deniyor. Eğer bir şekilde fibröz kapsülde patlarsa buna ekstra kapsüler rüptür deniyor. Ee, ve ekstra kapsüler rüptürü de söyle, olup olmadığını da söylememiz gerekiyor. İntrakapsüler e, bir rüptür, silikonun dışında bir gördüğünüz gibi ekoja, şu dalgalı giden aslında elast, silikon elastomer kapsül, dışarıdakilerde dışarıya kaçan silikon. Silikon dışarı kaçtığı zaman bildiğiniz gibi çok hiperekojen ultrasonda. Niye? Çünkü biliyoruz fiziksel olarak sesi farklı. Sesin hızı farklı. Dolayısıyla akustik empedans farkından sesi çok yansıtıyor o mikro e, şeyler. O hiperekojeniteyi ona borçluyuz. Bakın gördüğünüz gibi silikon elastomer kapsül şuraya dışarı kaçmış. Şu aslında düz yüzey implant olduğu için. Bu silikon ka- kaçak kaçağı değil. Düz yüzeyli implantta arkadaki reverberasyonu görüyorsunuz. Şu ise dışarı kaçmış silikon. Az önce gösterdiğim hastanın şeyi, bilateral rüptürü var. Mamografide de gözüküyordu. Ben direkt mamografisinden söylemiştim hastanın. Hasta geri gidersek o da çok güzel bir vaka mamografi. Bakın şurada gördüğünüz ikinci, üçüncü konturların hepsi aslında şu, gör, şurada bir tane kontur olabilir. Şu ikinci kontur rüptüre silikon. Yaklaşık aynı dansitede şu iç elastomer şey, şu da dışarıya kaçan silikon. Mamografiden de silikon rüptürünü söylemek mümkün ama en en iyi yöntem tabii ki M R. Çünkü silikon only diye bir sekansımız var. O, o hastanın M R'ı bu. Biz bu hastayı tabii ki tomosentez guided biyopsi yaparken silikonu geriye ittik. Hiç problem olmadan vakumunu yaptık. High grade D C I S geldi. Hasta aynı seansta hem tümöründen hem de bilateral implant rüptürünün değiştirilmesinden ameliyatını oldu. Okey. Bu da bakın, sizce rüptür var mı?
Sol taraf şüpheli. Bakın sol tarafı gördünüz mü? Mamografisine gelelim. Dışarıdaki şu ikinci, üçüncü konturlar rüptür şüphesi. Bunu M R hemen verifiye ediyor. İnsan korkuyor tabii. Ya şurası efüzyon olmasın, bir garip efüzyon olmasın. İntensite farklı diyor. Çok kolay. Bakın ekstra kapsüler alanda internal mammarian zincirde silikon lenfadenopatisi. Her şey dört dörtlük oturuyor. Ee, ufak bir rüptür ama silikon lenfadenopatisi var. Ve silik-, silikonlu hastalara M R çekelim mi? Ama iki bin altıda F D A silikon implantın içi silikon olanlarına izin verdiğinde şunu söylüyor. üç yıl implant üç yaşına geldikten sonra iki üç yılda bir bu hastaları M R'la da takip edin. Çünkü silikon kaçağını, e, en iyi M R gösteriyor. Bir de silikon ağlaması denilen bir şey var. Yani silikonun porlarından jel dışarı çıkıyor. Silikon kapsül yırtılmıyor, silikon ağlaması gerçekleşiyor. O durumda da silikonun değiştirilmesi tavsiye. Ee, ama Amerika'dan bunun için bir, e, anket yapmışlar. Ee, üçte birine yapılabiliyormuş bu uygulama. P-, toplum da istemiyormuş, cerrahlar da, plastik cerrahlar da silikon kontrolü amacıyla M R istemiyorlarmış. Ama tavsiye o yönde, onu bilmeniz lazım. Yine başka bir silikon implant rüptürü görüyorsunuz. Şuradaki çökmüş iç elastomeri görüyorsunuz. Dışarıdaki ka-, fibröz kapsül ve şununla karıştırmayacaksınız. Gördüğünüz gibi bu düz yüzeyli bir silikonun, e, reverberasyonu. Silikon lenfadenopatisi biraz kafa karıştırıcıdır. Silikon only sekanslarla çok kolay söylenir. Kanserli hastalarda problem vardır. Bu bir silikon lenfadenopatisi mi, M E T mi? En, en ufak şüphede hemen biyopsi yapın. Patologlar silikon taneliklerini çok kolay tanıyıp hemen söyleyebiliyorlar. Gördüğünüz gibi silikon rüptürü ve aksilladaki silikon kaçağını ve silikon lenfadenopatilerini görüyorsunuz. Aynı az önce gösterdiğim hasta internal mammarianda silikon lenfadenopatisi. Kontraktür tanınması en zor olan konu. Net bir görsel karşılığı yok. Silikonun formundan tanıyorsunuz. Basınç arttıkça fibroz kapsül fib-, e, fibrozü artıp daha sertleştikçe fizik prensipleri gereği aynı top gibi yuvarlak bir form alıyor. O yüzden onu yuvarlaklığıyla söylüyorsunuz. Bu aynı hastanın implantı değiştirildikten sonrası. Yüz yuvarlak olan silikon, doğal gözükmeyen silikonları tanıyorsunuz. Ve silikonun, e, yaşlandıkça üstünde on on beş yıl sonra kalsifikasyonlar gelişebiliyor. Genellikle kontraktürle birlikte gidiyorlar ama silikonu mamografide yüz yuvarlak görüyorsanız büyük bir ihtimal kontraktürdür. Aynı şekilde O hastanın az önce e, vücut resimlerini gösterdiğim hastanın e, şeyi silikonu rüptüre ve yüz yuvarlak gözüküyor. E, bu haliyle bir kontraktürü. Ameliyat öncesi filmi, ameliyat e, yaptıktan sonra ve bunlar kapsülektomi ile birlikte ameliyat ediyorlar. Yani etrafındaki o fibröz kapsülü almazsanız tekrar olabiliyor. Evet, bu da benim son sözüm. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim.